Merhaba sevgili Aslan Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere genel açılım yapacağım. Başlamadan önce kanalıma abone olan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. Ve biliyorsunuz bunlar genel açılımlardır. Dileyen, yükselen, Ay ya da Venüs burcunda kontrol edebilir. Evet arkadaşlar, iki bin yirmi iki için genel bir açılım yapmıştım. İzleyen arkadaşlarımız biliyorlar zaten ama bu iki bin yirmi ikinin on günlük ilk açılımı olacak. Umarım iki bin yirmi iki hepimiz için tekrardan hayırlı, uğurlu, güzel olur, güzel geçer diyorum. Sevgili Aslan Burçları. Aslan Burcu genel. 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 Evet sevgili Aslan Burçları. Şimdi bakalım neymiş bu? yedi. Kılıç yedilisi. Evet. Kılıç yedilisine öfke ya da kızgınlık kartı diyebiliriz buna. Şimdi ben öncelikle bunu bir kart seçmek istiyorum. Çünkü birden fazla anlamı olabilir. Bakalım önce. Hmm, tamam. Şimdi arkadaşlar <clears throat> önümüzdeki günlerde bazı kişi ya da insanlar olabilir ya da bir durum. Bu durumun sizin çok lehinize olmadığını, bu kişinin çok iyi niyetli olmadığını ya da sizden bir şeyler sakladığını, şark kurnazlığı yaptığını, sorumluluk almadığını, bu kişi herhangi bir kişi olabilir unutmayın. Sizden ya da bazı şeyleri ne bileyim işte gerçekleri başka türlü gösterdiğini vesaire bir şekilde böyle bir şeyin farkına varabilirsiniz. Ve dolayısıyla bu sizi fazlasıyla önümüzdeki günlerde sinirlendirebilir arkadaşlar. Ve bu sinirlenmeyle birlikte e, aranıza bu kişi ya da durumla ilgili, ki büyük bir çoğunuz tabii kişi olarak bakacağız buna, bir mesafe koyma ve bu kişiden uzaklaşma kararı alabilirsiniz bu öfkeyle birlikte arkadaşlar.
Ama unutmayın, belki de bu kılıç yedilisi tamamen sizin sandığınız bir şey olabilir, zannınız olabilir. Ee, öfkeyle bir hareket, hani öfkeyle kalkan zararla oturur vesaire bir durum vardır ya. Ee, ben hani karşıdaki kişi ya da nasıl söyleyebilirim, e, haklı ya da haksız demiyorum. Birçoğu evet gerçekten sizden bir şeyler saklayabilir. Buradaki önemli olan sizin intibanız. Sizden bir şeyler saklandığını ya da dürüst davranılmadığını düşünerek öfkeye kapılabileceksiniz önümüzdeki günlerde sevgili aslan burçları. Ve bu öfkeyle birlikte ani kararlar alıp belki de e, bu öfke son nokta da olabilir kiminiz için. Bu kişiyle aranıza mesafe koymak ve uzaklaşma yoluna gidebilirsiniz önümüzdeki günlerde. Belki bu kişiyle tamamen hayatınızdan çıkarmak adına olabilir. Daha kızgın baktınız, kızgınsınız. Biraz uzak kalmak iyi gelecek ikimiz de diye düşünebilirsiniz. Ama bir yolculuğunuz, bir araya mesafe koyuşunuz var e, sonuç itibariyle. İkinci kartlarımız Değnek sekizisi kartıyla değişiklikler kartı. Önümüzdeki günlerde arkadaşlar çok yoğun bir iletişim trafiği içerisinde olabilirsiniz. Ve e, bu hayatınızda e, bir takım değişiklikler dediğim gibi ve bir takım hızlı iletişimler söz konusu. Meydana gelecek olan bu değişikliklerle ilgili e, bir takım mesajlar alabilirsiniz, bir takım telefon görüşmeleri yapabilirsiniz. Bu değişimlerin sonucu itibariyle arkadaşlar. Kiminiz için de bu değişiklik, bu iletişim size hayatınızda değişiklikler getirebilir. Hemen daha net olmak adına bir kart daha seçelim. Bazen kart, iki kart yetiyor mu? Bazen yani iki enerji de çok yoğun basıyor. Hani biri ağır, biri hafif değil. O yüzden bakalım arkadaşlar. Evet, bakın şimdi. İki resmin benzerliğini hemen dikkatinizi çekmek istiyorum. Elinde bir değnek havaya kaldırmış, elinde bir değnek havaya kaldırmış sihirbaz kartı. Şimdi arkadaşlar önümüzdeki günlerde bakın hayatınızda çok önemli bir değiş, pardon, iletişim trafiği yaşanacak. Bu iletişim trafiğiyle birlikte hayatınızda çok köklü ve güzel ve önemli ve pozitife doğru istediklerinizi yaratma, dileklerinizi gerçekleştirme yönünde bir takım değişiklikler meydana gelecek arkadaşlar. Yani bir dileğinizin bu iletişimler sayesinde haberini, gerçekleştiğini haberini alabilirsiniz. Ee, anlatabiliyor muyum? Artık gücü kendinizi elinizde hissettirecek şekilde bir takım haberler alacak ve bu doğrultuda değişiklikler yaşayacaksınız. Gücü kendinizde hissedeceksiniz. Çünkü sihirbaz kendine güvenir. Çünkü bilir ki elindeki bütün argümanlar tamdır. Bütün malzemeler tamdır. Ateş de vardır, toprak da vardır, su da vardır, tılsım da vardır arkadaşlar. Bu gücü, bu aldığınız haberler sayesinde yaşanan değişimler size içinizde bir dileğinizin gerçekleşmesini sağlayacak öncelikle ve kendinize bu konuyla ilgili fazlasıyla güven duymanızı sağlayacak.
İkinci kartımız arkadaşlar, de, pardon üçüncü kartımız değnek yaveri kartı ve illüzyonu sıyırmak. Bu illüzyonu sıyırmak kartı sanırım hemen hemen bütün burçlara çıktı. Şimdi evet, şimdi arkadaşlar önümüzdeki günlerde e, bir konuyla ilgili gözünüzün açılmasını sağlayacak manada çok güzel bir haberiniz var. Yani bu ne demek? E, kendinizi belki de hayatta çaresiz hissediyordunuz. Belki de e, asla iş bulamayacağınızı düşünüyordunuz. Belki de o kişi size asla bakmayacak diye düşünüyordunuz vesaire vesaire. Bu tamamen bir illüzyon arkadaşlar. Neden bu illüz- yarattığınız illüzyonun kötü manada bir illüzyon olduğunu düşünüyorum? Çünkü değnek yaveriyle gelen haberler her zaman güzel haberlerdir. Demek ki e, siz kötü olarak bir şey görüyorsunuz. Bunu düzeltecek olan haberler, güzel haberler gelecek arkadaşlar önümüzdeki günlerde. Bu negatif sandığınız şeyin aslında negatif olmadığını gösterecek olan güzel gelişmeler yaşayabilir, güzel haberler alabilirsiniz önümüzdeki günlerde sevgili aslan burçları. Dördüncü kartlarımız affetme kartı ve e, kılıç kralı kartı. Şimdi arkadaşlar bir kişi ya da birden fazla kişi yine aynı şekilde önümüzdeki günlerde sizden bir af isteyebilirler. Tekrar hayatınıza girmek isteyebilirler, e, bağışlanmak isteyebilirler, hata yaptım ben ettim sen etme diyebilirler. Bu kişi ya da kişilerle ilgili önümüzdeki günlerde vereceğiniz kararları belki bu zamana kadar hep duygusal olarak vermiş olabilirsiniz. E, sevginizden, bağlılığınızdan ya da o yapmaz bana dediğinizden dolayı olabilir. Ee, önümüzdeki günlerde bu karar dediğim gibi daha akli ve mantıki bir şekilde karar verme yoluna gideceksiniz. Affetsem mi diye daha stratejik düşüneceksiniz. Ee, tekrar hayatımı alsam mı, hayatımı almak bana ne gibi artılar, eksiler getirir, neler getirir, neler götürür şeklinde dersinizi iyi çalıştıktan ve duygularınızı bu kişiyle ilgili ya da kişilerle ilgili daha geri plana attıktan sonra arkadaşlar kararınızı bir kılıç kralı edasıyla vereceksiniz sevgili aslan burçları. Bir takım argümanlar sunabilirsiniz karşınızdaki kişiye. Hani bakın adam elinde kılıçla kitapta bir şeyi, bir sayfayı, bir yeri gösteriyor sanki. Burada bunu yaptın, burada şöyleydi, burada bu kişi bana böyle yaptı, tamam ne yapmalıyım gibi bu şekilde hareket edeceksiniz. Buradaki mavi ile e, kılıç kralının pelerindeki ve kitaptaki en önemlisi maviye dikkatinizi çekmek isterim sevgili aslan burçları. Bu sefer yok. Bu sefer mantığınızı çalıştıracaksınız. Ee, eğer affetmek hayatınıza olumlu bir şey katacağını düşünüyorsanız affedeceksiniz. Hayır, katmıyor mu arkadaş? Tamam, yani burada bitebilir. Yani görüşmeyelim diyebileceksiniz arkadaşlar. Tamamen bu sizin özgür iradeniz, aklınıza yatıp yatmaması ile ilgili bir konu.
İkinci sıraya gelecek olursak arkadaşlar, tılsım onlusu kartıyla e, bırakma kartı. Şimdi ben buna yine bir kart seçmek istiyorum. Değnek kralı. Neredeyse bütün krallar çıktı mı acaba diye düşünürken şimdi bir tane daha e, kral çıktı. Şimdi sevgili aslan burçları, bir ilişkiyi, bir ailevi özellikle durumu ilgilendiren bir konu var ortada. Ve bu konuda diretsem tutkularımın peşinden mi gitsem yoksa serbest mi bıraksam bu ilişkinin devamı için gibi bir ikilem içerisinde kalabilirsiniz. Bakın burada iki tane kuş var. Tamam, serbest bırakmak diyor ama iki tane kuş var. Bir siyah var, bir de beyaz var. Bu dediğim gibi bir sağlam temelli bir ilişkiyi ya da bir aile yapısını ilgilendiren bir konu. Ve bu aile iç yapısı içerisinde, örnek veriyorum, yaşanmış bir konuyla ilgili affedilmesi gereken ya da üstüne fazla gidilmemesi, tamam ısrar edilmemesi gereken bazı durumlar olabilir. Ama siz acaba ısrar edip bildiğimi mi okusam yoksa e, artık akışına mı bıraksam gibi bir ikilem içerisinde kalabilirsiniz önümüzdeki günlerde. Ben bunun daha çok e, bu tılsım onlusunu koruma yolunda e, adım atacağınızı düşünüyorum. Yani tamam, akışına bırakma yönünde karar vereceğinizi düşünüyorum. Ama bu değnek kralı enerjisi biraz içinizdeki o enerji de açıkçası bu konuda sizi zorlayabilir. Yani egomu mu dinleyeyim yoksa tamam ya akışına bırakayım artık unutayım, affedeyim vesaire mi gibi e, bir durum. Yani takılmayayım bu konuya fazla takılmayayım, tamam aile bütünlüğümüz bozulmasın gibi ya da bu konuda fazla diretmeyeyim, annem babası, babamın tepkisini çekmeyeyim gibi bir, bir ikilem içerisinde dediğim gibi kalacaksınız. E, bu kararı vermek evet zor olabilir sizin için ama ben daha çok tılsım onlusu yönünde karar vereceğinizi düşünüyorum. Bu aile yapısıyla ilgili konuda sevgili aslan burçları. Sondan bir önceki kartımız yine ikilik kartı. Bakın yine iki tane kuş, siyah ve beyaz kart ve e, kılıç üçlüsü. Şimdi bir kalp kırıklığı söz konusu arkadaşlar. Ve bu kalp kırıklığı ile ilgili önümüzdeki günlerde ne yapmanız gerektiğine dair bir ikilem içerisinde kalabilirsiniz. Ee, nasıl bir karar vermeniz gerekiyor? Örnek verin, bu bir partnerse affetsem mi affetmesem mi? Ee, devam etsem mi etmesem mi? Ee, bu iş yerinde hakkımı yediler, acaba ben hala özveride bulunsam mı bulunmasam mı? Arkadaşım bana bunu dedi, kalbimi kırdı ama acaba ne yapsam, bu konuyla ilgili ne yapmalıyım şeklinde biraz böyle tılsım ikilisi gibi, biraz böyle bir ikilem yaşayabilir, bir ikilik içerisinde kalabilirsiniz. Bu kalp kırıklığına dair ne yapmanız gerektiği konusunda sevgili aslan burçları. Unutmayın, bu, bu konunun diğerlerinden farkı burada kalbinizi kıran bir durum söz konusu. O yüzden Demek ki ikilem yaşıyorsanız bir tarafınız örnek veriyorum affetmek istiyor, bir tarafınız istemiyor. Bir tarafınız devam diyor, bir tarafınız devam demiyor. Bir konuyla ilgili olduğunu düşünüyorum. Bir ikilem durumunuz söz konusu olabilir gibi gözüküyor sevgili aslan burçları. Son kartımız arkadaşlar. Ayırdına varma kartıyla Tılsım Kralı kartı. Özellikle iş ve para, maddiyat hayatınızı ilgilendiren konularla ilgili bazı şeylerin, örnek veriyorum, fırsatları görmek olabilir. Ee, bazı şeyleri daha iyi görebilmek olabilir. Daha iyi sezinleyebilmek olabilir. Havayı koklayabilmek olabilir arkadaşlar. Yeni iş, iş fırsatları görmek, yeni para kazanma fırsatları görmek, bu iş yerinde aslında ben neden yükselemedim ya da neden ikinci şubem tutmadı gibi bunlarla ilgili bir aydınlanma, bunlarla ilgili bir farkına varış yaşayabilirsiniz önümüzdeki günlerde ve bu farkına varış arkadaşlar bu maddi konularla ilgili, belki de eğitim hayatınızla ilgili öğrenciyseniz eğer, bu maddi konularla ilgili adeta gözünüzü açacak ve bu konuda daha sizi sağlam bir duruma getirecek ve oturtacak, yerinizi sağlamlaştıracak bir aydınlanma yaşayacaksınız tılsım konularıyla ilgili arkadaşlar. Ben, benim aklım şu e, bir önceki kartta kaldı. Onlara da bir kart seçmek istiyorum. Bu ikilik ve kalp kırıklığı şöyle olabilir. Kiminiz e, özellikle bir partnerlik durumunda arkadaşlar, siz ya da karşınızdaki kişinin diğer bir üçüncü kişi ya da olgularla ilgili karar vermesi gerekiyor olabilir. Ve bu karar verme süreci e, kalp kırıklığına sebep olabilir. Hah, evet, tılsım üçlüsü. Şöyle düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi gönül bağı olduğunuz bir kişi ve bu kişi siz ve üçüncü bir kişi ya da olgu arasında bir ikilem yaşanması. Yani örnek veriyorum, bu bir partnerse e, partnerin siz ve başkası arasında karar vermesi gibi ya da sizin partner ya da başkası arasında karar vermeniz, karar vermek zorunda kalmanız, bu ikilemi yaşamanız. Siz e, karşınızdaki kişi ya da aileniz ya da işte siz veya karşınızdaki kişinin ailesi gibi gibi üçüncü kişiler ve olgular, enerjiler çok yoğun gözüküyor arkadaşlar ve bu üçüncü kişiler ya da olgular siz ya da karşınızdaki kişide bir ikilem yaratacak karar verme konusunda. Ee, ve bu karar, verilen karar eğer sizin hakkınızda veriliyorsa bu karar üzebilir. Ya da siz başkası ile ilgili bir karar vermeye çalışıyorsanız bu ikilemde kalma durumu sizi strese sokabilir. Yani örnek veriyorum, şu karar, şöyle bir karar verirsem karşımdakini kıracağım.
Ben de üzüleceğim ama karşımdakini de kıracağım. Nasıl bir karar vermeliyim? İkilemdeyim diyebilirsiniz. Ya da karşınızdaki kişi şimdi ne karar vermeliyim? Aslan Burcu'nun değil de öbür yönde karar veriyorum şeklinde biraz böyle kalbinizi kıracak şekilde sizden yana olmayan bir karar verebilir bu ikilem sürecinde sevgili Aslan Burçları. Unutmayın, bunu çok illa ayrılıklar, büyük şeyler vesaire olarak düşünmeyin. Mesela bu bir partnerlik ilişkisi ise partneriniz bir konuda o dönem o konuyla ilgili sadece annesine babasına hak verebilir. Arkadaşınız üçüncü diğer bir arkadaşınıza hak verebilir gibi. Anlatabiliyor muyum? Burada önemli olan bu ikilemde kalınma sürecinin biraz böyle bir kalbinizi kırması üçüncü kişi ya da etkenler sebebiyle. Evet, bugünlük açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.